Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Casper EXCALİBUR G yedi yüz yetmişin açılım videosunu çekeceğim. Aynı zamanda bu ürünün tanıtımını yapacağım. Bu bilgisayarın özellikleri nelerdir ve ben neden bu bilgisayarı almaya karar verdim? Diğer oyuncu bilgisayarlarından ve notebooklardan ayıran özellikleri nelerdir? Bunların hepsi sizlerle birlikte GökTürk kanalında. Hepiniz hoş geldiniz. Kutu bu şekilde. Şöyle kaldırayım. Arka tarafını göstereyim. Özellikleri falan yazıyor yanlarda da. Şimdi kutuyu açalım. Bıçak yardımıyla kesiyorum. üç adet bandaj var. Bunu iyi kesememişim. Arkadaşlar şimdi kutudan çıkartıyorum bilgisayarı. Şu şekilde göstereceğim. Evet. Bu şekilde. Bayağı bir sağlam gözüküyor. Burada şarj adaptörü çıktı. Ve on altı gigabaytlık bir flash bellek. Bu beni şaşırttı. Bunu bilmiyordum. Yani muhtemelen burada garanti belgesi, kullanım kılavuzu falan vardır. Bilgisayarımız burada. Şimdi kutusundan çıkardım. Poşetini açalım. Şu kutuları alıyorum şöyle. Evet. Üstü bu şekilde. Evet, bilgisayarımız bu şekilde. Karşıda da eski monitörüm.
Arkadaşlar bilgisayar FreeDOS olduğu için bilgisayara Windows kurmam gerekiyor. Driver'ları kurmam gerekiyor. Bu işlemleri yapacağım. Bilgisayarın sağ tarafında bir adet U S B giriş yeri var. Buraya geldiğimizde Type C girişi, H D M I girişi ve şarj aletinin giriş yeri var. Bu tarafta ise gene bir U S B girişi, kulaklık girişi, S D kart girişi var. Burada ise Ethernet kartı girişi var. Arkadaşlar şu anda gündüz olduğu için ışıklandırma sistemi çok net değil ama birçok renk seçeneği olan R G B adlandırılan bir ışık sistemi var klavyesi. Evet. Şimdi bilgisayarın özelliklerini anlatacağım. Bilgisayarımda bir terabayt H D D hafıza var. beş yüz gigabayt da N V M S S D hafızası mevcut. RAM on altı gigabayt, ekran kartı ise Nvidia GeForce G T X bin altı yüz elli Ti. Şu şekilde diğer bilgisayarlarda mesela Excalibur'un gene bin altı yüz elli düz vardı, bir T'si vardı. Onu baktım internetten araştırdım. T bir tık daha üst modelmiş ama çok da bir fark yok. Hani baktığım zaman birisi yüzde on daha iyi demiş, biri yüzde yedi daha hızlı çalışır falan gibisinden. Hani alacağınız zaman bence çok bir fark yok iki ekran kartı arasında. İşlemcisi ise onuncu nesil Intel i yedi on bin yedi yüz elli H. Birçok EXCALİBUR G yedi yüz yetmiş serisinde zaten bu ekran, e, bu işlemci kullanılıyor. altmış hertz ekran var. Onun haricinde bataryasında iki ve dört saat aralığı yazıyordu. Ee, benim Casper Nirvana modelleri ile bunun arasında kalmıştım en son. O arada kalma nedenlerimden en önemlisi bataryaydı. Çünkü Casper Nirvana'da yazan altı saatte üstüydü, on saat gidebileceği yazıyordu. EXCALİBUR oyuncu bilgisayarı olduğu için böyle çok iddialı bir batarya üretmemişler yani anladığım kadarıyla. O yüzden onu düşünmüştüm ama işte klavyesinin ışıklı olması, görünüşünün daha hoş olması, işte ekran kartı falan oyuncu bilgisayarı olduğu için benim fiyat aralığımdaki Casper Nirvana'lara göre daha iyiydi falan. O yüzden en son bu bilgisayarda karar verdim. Şu da şu şekilde oldu. Ben yaptığım araştırmalar sonucunda Lenovo ve Casper arasında kalmıştım. Yani işte konuştuğum Lenovo kullanan işte bir insan dedi ki ben de onun servisiyle çok uğraştım. Bir de hani Lenovo alıp da hiç hani o serviste muhatap olmam dedi.
Ve daha sonra yani benim Casper'ı sıcaklaştıran şeylerden biri yaşadığım şehirde Casper'ın servisinin olmasıydı. Biliyordum yerinde. Fakat mesela başka biri de dedi ki hani ben de dedi yani Casper'ın servisi var ama dedi Eskişehir'de dedi. Ama dedi hani iş görmüyorlar falan dedi. Ama mesela şöyle bir şey var. Yani her üründe olduğu gibi iki yıl garantisi var. Fakat daha sonrası içinde sınırsız böyle macun değiştirme falan bazı bakım şeyleri sağlıyor, hizmetleri sağlıyormuş. O şekilde. Ee, ben hani en son Casper Nirvana modelleriyle EXCALİBUR arasında kaldım. Lenovo'nun da e, Legion falan vardı oyuncu serisi ama o da daha da fiyatlıydı, daha da pahalıydı. Ve benim yakın bir arkadaşım da Casper Nirvana kullanıyordu. beş yıldan fazla olmuş kullanılalı. Şu şekilde söyledi. Ben de bilgisayarı alırken soğutucu da alacaktım yanında. Fakat işte oradaki görevli demiş ki hani şu an almana gerek yok. iki yıl sonra falan ihtiyacın olur demiş. O hani kullanalı beş yıldan fazla olmuş ve hala da soğutucu almamış. Gerek olmamış çünkü. Hani dedi yeni yeni batarya sıkıntısı yaşamaya başladım sadece dedi. Yani o da beş yıldan fazla kullanılmış bir cihaza batarya sıkıntısı yaşamak bana normal geldi açıkçası. Hani o da o şekilde deyince yani ben dedim kesinlikle Casper alacağım. Yani işte Nirvana ile bunun arasında kalmıştım en son. O da dediğim gibi yani fiyatlar benzer fiyatlarda, işlemci ve ekran kartı bir tık alttı Nirvana'nın. Bunun bataryası biraz alttı ama en son EXCALİBUR almaya karar verdim. Yani bu videoyu çekme nedenim de yine saatte olduğu gibi, yani bu da yine çıkalı bayağı olmuş bir bilgisayar ve çok da fazla güncel bir açılım videosu, tanıtım videosu göremedim. Hani şunu söyleyeceğim bir de. Casper'ın kendi sitesinden özelleştirebiliyorsunuz modelleri. Kendi donanım isteklerinize göre size bir fiyat çıkartıyor. Aynı zamanda yine internet satış sitelerinden de bakabilirsiniz. Ben bir internet satış sitesinden aldım bu bilgisayarı. Casper'ın kendi sitesinde bu bilgisayarın aynı donanım özelliklerini oluşturduğumda benim aldığım fiyattan beş yüz liradan daha fazla bir fiyat çıkardı. Ama Casper Nirvana modellerinde Casper'ın sitesinden oluşturduğumuz zaman internetteki modellerle işte karşılaştırdığınızda aynı özellikleri girdiğim zaman işlemcisi ve ekran kartı bir tık alt oluyordu. Fiyat daha da düşük oluyordu. Yani bin lira gibi bir fark vardı ama Nirvana modellerinde. Bundan dolayı size bilgisayar alacağınız zaman Casper'ın sitesinden bir girip kendi isteklerinize göre bir özelleştirme yapıp oradan bir denemenizi öneriyorum kesinlikle. Tabii gene diğer satış sitelerinden bakıp o şekilde almalısınız. Umarım faydalı olabilmişimdir. Şimdi kurulum yapacağım. Onun da videosunu çekeceğim inşallah. Amacım yardımcı olmak. Siz de eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basın ve kanalıma abone olun. Daha da fazla inşallah bilgi içerikli videolar aktaracağım. Hepiniz hoşça kalın.